Allah'ım sen koru ya Rabbim. Allah'ım sen koru. Allah'ım. Allah'ım. Gitti. Yollar gitti. Allah'ım. Allah'ım sen koru ya Rabbim. Güzel Allah'ım. Allah'ım sen koru ya Rabbim. Çekemiyorum şu gelen şeylere bakın Allah'ım. Her şey geliyor. İnek hayvan da mı gitti? Allah, hayvanları sürü sen. İnekler geldi. Yetişin, hayvanlar geldi. Allah'ım. <laughs> Allah'ım, inek. İnek gidiyor. Allah'ım, inek gidiyor.
Abi bak burası o Cingen Mezarlığı'nın, Koçgir Mezarlığı'nın olduğu yer. Yukarıda gelen Yılmazköy'ün oradan gelen dere görüyor musun abi? Hani değil ya bu bizi falan değiştirelim. Bak bizde bir şey yok abi. Aşağısı gidiyor. Burası mahvolup işte. Efeler Belediye Başkanı'ndan Allah razı olsun. Fen İşleri Baş Şoförü Tuncay abim, Tuncay Şefim hemen ekipleri gönderdi. Kalan arabalara burada müdahale ediyoruz. Hızlı çözüm Efeler.